Merhaba, ben Yusuf Yasan. Bugün sizlerle çocuk gelişiminde çok kritik bir konuyu konuşacağız. 4-5 yaş arasında yüzmeye başlamak neden bu kadar önemli? Çocuklukta yüzme sadece bir spor değil, aslında hayat boyu sürecek bir beceri. Yüzme öğrenen çocuklar hem sağlıklı bir egzersiz yapıyor hem de hayati bir güvenlik becerisi kazanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Yüzme Birliği'nin verilerine göre boğulma 14 yaş altı çocuklarda kazalara bağlı ölümlerin ikinci en sık nedeni. En yüksek riski ise 1-4 yaş arasında. Bu tablo bize şunu gösteriyor. Çocuklara en erken yaşta yüzmeyi öğretmek hayat kurtarabiliyor. Hatta araştırmalar düzenli yüzme eğitiminin boğulma riskinin %88 oranında azaldığını söylüyor. Peki 4-5 yaşında yüzme eğitiminin çocuklara ne gibi faydaları var? Biraz da bu konu üzerinde sizinle konuşmak istiyorum. Öncelikle fiziksel gelişiminde başlayalım. Yüzme tüm vücudu çalıştıran entegre sporlardan biri. Bu yaş grubunda çocukların kas kuvveti, esneklik, denge ve koordinasyonu geliştiriyor. Su eklemler üzerinde yükü azalttığı için çocuklar sakatlanma riski olmadan güvenle hareket edebiliyor. Sakatlanma riski olmadan derken sakatlanma riski en minimalist sporlardan biri. Tabii ki burada da sakatlanabiliyorsunuz yanlış hareketler yaptığınızda. Üstelik çapraz kol ve bacak hareketleri beyin gelişimine çok büyük bir etki sağlıyor ve destekliyor. Bu da dil, hafıza, öğrenme becerilerinin güçlenmesinde yardımcı oluyor. Ama yüzmenin faydaları sadece fiziksel değil, psikolojik ve sosyal açıdan da çok güçlü etkileri var. Erken yaşta yüzme öğrenen çocuklar daha özgüvenli oluyor. Kendi sınırlarını tanımayı öğreniyor ve grup derslerinde sosyal becerilerini geliştirebiliyor. Yani yüzme çocuklara hem bedensel güç hem de duygusal dayanıklılık kazandırıyor. Tabii işin bir de su güvenliği boyutu var. Kanada Pediatri Derneği'nin açıklamalarına göre 4 yaş altındaki çocuklar tek başına gerçek anlamda yüzme becerisi kazanamıyor. Yani bu yaşlarda asıl amaç çocuklara su güvenliği bilinci kazandırmak olmalı. Yüzmeyi öğretmek değil, su güvenliği temelli hayat kurtarıcı su güvenliği bilinci kazandırılmalı. Örneğin suyun içinde panik yapmamak, nefes kontrolü, sırt üstü su üstünde kalabilme, vücudunu kontrol edebilme, suda dikey yatay hareketler sağlayabilme. Bu gibi temel beceriler Kaldırılabilir. Amerikan Pediatri Akademisi de bu yüzden 4 yaş itibariyle yüzme dersini önermektedir. Peki bu yaş grubunda yüzme eğitimi nasıl olmalıdır? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum size. Bu yaşta genellikle yüzme dersleri su güvenliği üzerine kurulmuş. Teknik hiçbir şekilde istenmemeli. Tamamen su güvenliği üzerinden ilerleyen bir eğitim olmalı. Öncelikle ortam çok önemli. Suyun sıcaklığı çocuklara uygun olmalı. Genellikle 26-30 derece ideal kabul ediliyor. Dersler küçük gruplarla yapılmalı. Yani bir eğitmen en fazla 8 çocukla ilgilenmeli. Eğitim süresi kesinlikle oyun temalı olmalı. Bakın, oyun değil, oyun temalı. İkisi arasında çok büyük bir fark var. Suda çocukla oyun oynayarak yüzme becerisi, su güvenliği kazandıramayız. Oyun temelli bir eğitim olmalı. Hareketi gösterirken hareketin altına oyun yüklemeliyiz. Bu şekilde bir hareket öğretmeliyiz. Swim England'ın programında olduğu gibi çocuklar suya alışırken oyunlarla öğrenmeli. Hep bunu destekliyor. Swim Kanada bunu destekliyor. Swim Amerika bunu destekliyor. Yapılan aktivitelerin altında tamamen oyun bazlı öğrenme metotları kullanılmalı. Bu metotlar da neler? Driller, hareketler tamamen oyuna çevrilip oyun modelinin üstüne yüklenmeli. Ebeveynler de tabii ki bu süreçte rolü çok büyük. Çocuğa asla tek başına suya girme, havuz kenarında koşma gibi güvenlik alışkanlıklarını mutlaka öğretmeli. Koşmama gibi güvenlik hareketlerini öğretmeli. Ve en önemlisi çocuk her zaman yetişkin gözetiminde eğitim almalı veya havuzdaysa yetişkin tekse yetişkin gözetiminde bu hareketler yapılmalı. Uluslararası kuruluşlarda da benzer görüşte. Yani Amerika'da, Kanada'da, İngiltere'de, Swim England'da, yani bunlar yüzmeye yön veren kurumlar, yön veren ülkeler. Hepsi yüzmeyi çocuk gelişiminin temel bir parçası olarak görüyor. Örneğin İngiltere'de her çocuğun ilkokul çağında en az 25 metre yüzebilmesi, suya düştüğünde kendini kurtarabilmesi hedefleniyor. Kanada'da ise Program 3-5 yaş grubuna özel bir model içeriyor. İngiltere'deki ilk okul çağındaki çocuk yani 4-5 yaş su güvenliği temel eğitimini aldıktan sonra sergilenen yüzme artık boyut kazanmış oluyor. Çocuk su güvenliğini aldıktan sonra temel yüzme boyutuna geçiyor. Temel yüzme boyutunu tamamladıktan sonra teknik yüzme boyutuna geçiyor ve artık 25 metre nizami olarak yüzebilmiş oluyor. Tüm bu veriler bize şunu söylüyor. 4-5 yaşta yüzmeye başlamak çocuğun hayatında çok güçlü bir fark yaratıyor. Sağlık, güvenlik, özgüven, sosyal gelişim, arkadaşlar arasındaki iletişimi, problemleri hızlı çözebilme, bunların hepsini bir arada sağlayabiliyor. Kapanışta şunu vurgulamak istiyorum. Yüzme çocuğunuz için sadece bir spor değil, aslında hayat boyu taşıyacağı bir güvenlik kalkanı. Onlara suyu sevmeyi, suya saygı duymayı ve güvenli alışkanlıklar geliştirmeyi öğretmek verebileceğiniz en değerli hediyelerden biri. Ben Yusuf Yasan. Bugünkü bölümümüzde 4-5 yaş arası çocuklarda yüzme eğitiminin önemini konuştuk. 4-5 yaş yüzme eğitiminin çocuklarımız üzerindeki etkilerini konuştuk. 4-5 yaş yüzme eğitiminin bir teknik olmadığını, bir teknik beceri kazandırmak, bir teknik yüzme olmadığını, su güvenliği olduğunu, çocuklarımızın suyun içinde kendilerini güvende hissedebilecekleri bir seviye olduğunu konuştuk. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla kalın.